Manyaklık testi.
Hı.
Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen manyak birisin. Ama son soruda parmak indirirsen tam bir psikopat manyaksın.
Hadi bakalım.
Eğer düşen birini gördüğünde gülüyorsan bir parmağını indir.
Gülerim.
Eğer kendi yaptığın şakalara kendin gülüyorsan bir parmağını indir.
Gülerim.
Bazen.
Eğer arkadaşlarına sürekli el şakası yapıyorsan bir parmağını indir.
Yaparım.
Eğer hala videoyu beğenip abone olmadıysan bir parmağını indir.
Beğenin arkadaşlar.
Eğer sinirinden bir şey kırdıysan bir parmağını indir.
Kırdım.
Evet.
Eğer suçlu olduğun halde özür dilemiyorsan bir parmağını indir.
Evet.
Özür dilemem.
Eğer sürekli çoraplarınla yatıyorsan bir parmağını indir.
Yatarım.
Eğer sokak hayvanlarına kötü davranıyorsan bir parmağını indir.
Davranmam.
Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan üçüncü kişiyle kavga ettiysen bir parmağını indir.
Hayır.
Eğer kışın sarkan buzları yiyorsan bir parmağını indir.
Yerim.
Yerim. Lezzetli olur.
Cesaretin var mı? Hadi dürüst ol, kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.
7.